Merhaba arkadaşlar. Ee, size teşekkür etmek için video yayınlıyorum akşam vakti. Evet arkadaşlar, e, çok teşekkür ederim. E, umarım böyle ilerleme kaydederim. Sizin sayenizde oluyor bunlar. Evet arkadaşlar, şey e, bugün e, yarın video atacağım. Bugün atamadım. E, bunu atacağım. Arkadaşlar yani siz bana abone olun yeter. Ben bu işi zevkine yapıyorum. Yani benim fazla boş zamanlarım olduğunda sıkılıyorum. O yüzden. Ama diğer YouTuber'lar zevkine yapmıyor. Kapışmak için yapıyorlar. Yani ben burada tek başıma abimle beraber video çekiyoruz. Benim şu an videolarımda abim var sadece. Ben başka video çekmedim arkadaşlar. Ee, umarım böyle e, çekeriz tekrardan arkadaşlar. Umarım abimle kapışırız. Oyun kanalı. Hemen yazın, abone olun arkadaşlar. Abim üç abone olduğunda, ben otuz abone olduğunda abimle kapışacağız arkadaşlar. Ee, yarın video gelecek, unutmayın arkadaşlar. Ee, o da böyle bir on dakikalık falan sürecek arkadaşlar. Umarım plaket gelir bana. Ben plaketi için yapıyorum. Altın plaket kasıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar plaket için yapıyorum ben. Zevki yani. Hadi görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Ve bay bay.